Merhaba arkadaşlar, Basit Makineler ünitesine devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlere eğik düzlemden bahsedeceğim. Eğik düzlem ağır cisimleri az kuvvet uygulayarak yukarı çıkarmak için kullanılır. Burada bir yükümüz var arkadaşlar. F kuvvetiyle yükü yukarı doğru çıkarmak istiyoruz. İki yolla çıkarabiliriz. Ya buradan yükü T noktasına çıkarabilirim ya da bir eğik düzlem kullanarak yükü T noktasına çıkarabilirim. Eğik düzlem kullandığımda harcadığım kuvvet daha azdır. Onun için yükleri belirli bir yüksekliğe çıkarırken eğik düzlemleri tercih ederiz. Burada kullanacağımız formül şu şekilde. Yük çarpı yükseklik, yani yükü çıkaracağımız yükseklik, kuvvet çarpı eğik düzlemin boyu. Nerelerde kullanabiliriz eğik düzlemi? Vida, merdiven ya da dağın zirvesine çıkan virajlı yolda eğik düzlemler kullanırız. Bir örnek sorumuz var burada. Diyor ki 120 Newton'luk bir yükümüz var. Yükü T noktasına çıkarmak istiyoruz. En az kaç Newton'luk kuvvet uygulamalıyız? Bakalım eğik düzlemin yüksekliği 1 santim. Eğik düzlemin boyu ise 1 metre, eğik düzlemin boyu ise 3 metre. Kaç demiştik şimdi yükümüzü? 120 Newton. Eğik düzlemin yüksekliği 1 metre. Eğik düzlemin boyu 3 metre ve ben kuvveti bulmaya çalışıyorum. 120 ile 3'ü hemen burada sadeleştiriyorum arkadaşlar. Buradan da F kuvveti eşittir 40 Newton çıkar. Gördüğünüz gibi 120 Newton'luk bir yükü eğik düzlem kullanarak 40 Newton gibi çok daha az bir kuvvetle yukarı çıkarabilirim. O zaman eğik düzlemin bize faydaları nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Cisimler ağırlığından daha küçük bir kuvvetle dengelenir. Bunu yaptığımıza göre arkadaşlar kuvvetten kazanç vardır. Kuvvetten kazanç varsa ne oluyordu? Yoldan kayıp vardır. Bütün basit makinelerde işten kazanç ya da kayıp yoktur. Buna çok dikkat ediyorduk. İş yapma kolaylığı sağlar. Eğik düzlemin arkadaşlar şuradaki yüksekliği azaldıkça eğim azalır. Eğim azaldığı için de bizim uyguladığımız kuvvet de azalır. Arkadaşlar eğik düzlemin boyu arttıkça ise eğim azalır. Böylece uygulanan kuvvet de azalır. Şimdi 3 tane ayrı eğik düzlem çizdik sizlere. Şekildeki eğik düzlemlerde özdeş P yükünü F1, F2 ve F3 kuvvetleriyle dengeliyoruz.
F1, F2 ve F3 kuvvetlerini büyükten küçüğe sıralamaya çalışacağız şimdi birlikte. İlk önce birinci ve ikinci örneğe bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikisinde de aynı yüksekliğe yükü çıkarmak istiyorum. Fakat burada 4L uzunluğunda bir eğik düzlem kullanmışım. Burada ise 5L uzunluğunda. Şöyle düşünürseniz birinde daha dik eğik düzlem, yani burayı çıkarmak için gereken kuvvet daha fazla. Diğerinde ise daha böyle eğimi az olan bir eğik düzlem. Buraya yükü çıkarmak için uyguladığım kuvvet ise daha az. O yüzden başlarsak sıralamaya F1 kuvveti F2 kuvvetinden daha büyük. Şimdi bu iki örneğe bakalım. Birinci ve üçüncüyü karşılaştırdığımızda bakın bu sefer 3H'lik yükseğe çıkarmaya çalışıyoruz. Burada ise yüksekliğimiz sadece H yüksekliği. Hangisi daha yüksek? Burası. Günlük hayattan da düşünebilirsiniz. Daha yüksek bir yere aynı uzunlukta bir kalasla bir yük çıkarmaya çalışıyorsunuz. Burada daha diktir. Siz bunu çıkarmaya çalışırken daha fazla kuvvet uygularsınız. O zaman F3 kuvveti de F1 kuvvetinden de daha büyük. Tekrarlarsak en büyük kuvveti F3'te uyguluyorum. Daha sonra F1'de, en küçük kuvveti ise F2'de uyguluyorum. Şimdi eğik düzlemin başka bir çeşidi de arkadaşlar vida. Nedir vida? Bir silindir üzerine dolanmış eğik düzlemdir. Vidanın iki dişi arasındaki mesafeye ise vida adımı denir. Bakın iki ayrı vida örneğimiz var burada. Bu birinci vidanın vida adımı. Gördüğünüz gibi bu vida adımı daha kısa. Buradaki vida adımı ise daha uzun. Şimdi günlük hayattan düşünün yine. Vidayı çevirmeye çalışıyorsunuz. Bu vidada zeminde daha fazla vidayı ilerletmeniz gerekiyor. O yüzden bu vidada uyguladığınız kuvvet daha fazla. Bu vidayı ilerletmek için ise uyguladığınız kuvvet daha az. Ama ne yapacaksınız? Daha çok çevireceksiniz. Buradan neyi çıkarabiliriz? Burada yoldan kaybımız daha fazla, yoldan kaybımız daha fazla. Burada ise yoldan kayıp daha az. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. Bir vida 10 dönme yapınca 5 santim yol alıyormuş. Bu vidanın adımı kaç milimetredir diyor. Yani bize sorduğu şu iki vidanın arasındaki, yani şu iki boğum arasındaki uzaklığı soruyor. Şimdi burada arkadaşlar birimlere dikkat edin. Soruda bazen sorunun içine çok küçük matematik ilave edebilirler. 5 santim demiş fakat soruyu bize milimetre olarak sormuş. Ben ilk olarak 5 santimi 50 milimetre diye çevirdim arkadaşlar. Sonra bana demiş ki 10 dönme yapınca demiş 5 santim yol aldığına göre. Yani 50 milimetre yolu 10 dönme sonucunda alıyor.
O zaman bir dönmede kaç milimetre yol alır? Ne yaparım hemen? 50'yi 10'a bölerim ve 5 milimetre olarak bir adımı bulurum arkadaşlar. Başka bir eğik düzlem örneği ise kama. Bu eğik düzlemin özel bir türüdür. Şöyle düşünebilirsiniz. Sırt sırta vermiş iki tane eğik düzleme kama denir. Cisimleri kesmek, doğramak, parçalamak için kullanılır. Nerede vardır kamalar günlük hayatta? Mesela kazma. Kazmanın keskin tarafını ya da keserin keskin tarafını düşünebilirsiniz. İğne, balta, jilet, makasın keskin kısımları hepsi birer kama örneğidir. Eğik düzlem konumuz burada bitti. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.